Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle size söz verdiğim gibi bu parkuru bitiriyoruz. Haydi başlayalım. Önceki bölümde alanım yetmediği için videoyu bitirmek zorunda kaldım. Hatta daha çok kendiliğinden kapandı. Ama şimdi devam edelim. Haydi. Ah. Haydi. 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 Şaka mı? Vallahi arkadaşlar küfür etmek de istemiyorum. Ama sinirden edeceğim, edeceğim artık. Yani az kaldı o kadarım. Ah, hop. Çık. Ya ya. Hmm. Siz de benim oyuncu suratımın mutluluğuna bakmayın. Çok sinirliyim şu anda. O kadar pis sinirliyim ki. Videomu artık kanalımı kapatabilirim. Şaka yapıyorum. Ben bunu yapmam. Kanalım ne günah işledi. Ama oyun işledi. <laughs> Bir şey demiyorum. Vallahi billahi bir şey demiyorum ya. Çok çıldıracağım ben arkadaşlar ya. Haydi. Haydi. Uy. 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 Allah'ım ya.
Yok yok.
Ya vallahi benden bir şey olmaz. Başka bir şey demiyorum ya. Daha videonun başı olmasına iki dakikayla ben bunu geçemiyorum.
Bir arkadaşım al.
Hop. Haydi. Haydi arkadaşlar lütfen bak ölmek istemiyorum haydi. Ya. <laughs> Hayır yani niye herkes benim dediğimin tam tersini almıyor da yapıyor? Anlamıyorum ya. Bir de o kadar yol geldim. En çok geldiğim yol buydu. Benim tahminim arkadaşlar hani buralar şimdi tırtıklı ya. Şey olur diye tahmin ediyorum ben genelde. Beni havaya uçurur diye. Arkadaşlar. Haydi. Haydi. Arkadaşlar bu arada ben bir tek Roblox videosu çekmiyorum. P U B G, sonra dışarıda, sonra Minecraft çekiyorum işte. Ama en çok Roblox videosu çekeceğimi size belirteyim. Birazdan da belki Minecraft videosu gelebilir. Kaldığımız bölümden. Hmm.
Şöyle. Şöyle. Oh.
Ne? Ne alaka? Bir ara buluşursak ya.
Evet, çok sinirliyim.
Sıkıldım açlıktan.
O kadar sinirliyim ki konuşmak bile istemiyorum yani. Ve çok tatlıyım yani. <laughs>
Sıkıldım ya.
Arkadaşlar, Rıdvan diye bir isim var mı? Bana söyler misiniz yorumda? Yazar mısınız? Yani ben bunu bilmiyorum.
Ne bileyim ya. O hiç anlamamışımdır ha.
Bu arada sizin tahminlerinizi çok merak ediyorum. Ben kaç yaşındayım? Lütfen yorumlara yazın. Çok tahmin ediyorum. Tabii benim bir, birkaç arkadaşım beni takip ediyor. Abonelikten biliyor. Yaş, yaşlarımı biliyor. O yüzden onlara sormuyorum.
Serenay kim aşkım?
Onlara yazmasına gerek yok. Oğlum burası neresi?
Seray Karacan değil miydi o?
Ay abi.
Tamam o.
Buralarda şimdi ölüyor muyuz? Sanırım altı boş.
Ece'nin arkadaşı benim de.
Öyle diye tahmin ediyorum. Ne? Ha deyince ölüyormuş. Ben de hiç olmadı ya diyorum. Siz geçin, siz geçin.
Ha Sıla o.
Bana fake'ini de öğretmeyin. Buymuş biraz geriden gelmek. Hiçbir şey bu. Fake'ini öğrettiğiniz için sağ olun. Ana ben öğrettim. Ben öğrettim. Kendime kendime öğrettim. Hiç mantığı olmayan ve beyni olmayan çocuk. Biraz sağ. Ah! Yuh. Hepiniz video çekiyorsunuz, bari bana yardım edin. Çıkarttığıma dua edin oğlum. <laughs> Haydi. Haydi. Arkadaşlar ben bugün bu oyunu bitirmeden durmayacağım. Haydi. Hi, hayır.
Sevil abla.
Küfredebilir miyim lütfen?
Annemin arkadaşı bayağı.
Gözünü seveyim lütfen küfredebilirim. Küfre, küfredebilirsiniz abi deyin ya. Çünkü şu an çok istiyorum. Çok canım çekiyor küfür etmek.
Alpmeyen abi.
Tam da küfür etmeyecek bir insan.
Annemin patronu
Çünkü.
Alpmeyen demedin mi sen?
Haydi. Arkadaşlar değmiyorum ya. Siz de görüyorsunuz. Değmiyorum ya.
Talha. Elif ablanın kocası.
Arkadaşlar ben bu oyunu sevmiyorum dedim ya bir önceki bölümde.
Talha abi de annemin stajyeri ve
Artık seviyorum. Ne sevdirttiniz. Oley.
Oley deyince bir nazar değiyor. Hayır deyince bir nazar değmiyor. Bu ne biçim bir mantık acaba?
O akrabamız canım.
Allah'ım. Arkadaşlar beni seviyorsanız at kafası, takım elbiseli oyuncu, Geldi Başkan, Projet Coin, Gitarist T V, Han Kanal ve Buse Duygu kanalına ve Ankara'nın kanalına abone olursunuz. Beni seviyorsunuz. Çünkü ben onları çok seviyorum. Ve Yiğit Alp Çaldar. Şaka yapıyorum arkadaşlar ya. Sizi zorlamak istemiyorum. Ha! Az daha geberiyordum ha. Allah razı olsun, ben oradan atlayabilirim oraya kadar diye tahmin ediyorum da. Şimdi hiç nazara girmeyelim. Kardeşim sen bir atla. Sonra sıkıntı çıkmasın kardeşim. Dön dön dön. Arkadaşlar biz bu artık bitiyor, çok az kaldı dedik ya. Yok, o nazarmış arkadaşlar. O montajmış. Montajınızı ben. Hayır, baştan başladım.
Miraç bağırma.
Arkadaşlar baştan başladım ya. Böyle bir şey olamaz. Her neyse. Geçeriz, sıkıntı yok. Fazla uzak değildi zaten. Allahu Ekber. Ben bu oyunu yapanın.
Hayır canım, başka ne yapayım?
Üf ya. Çok delilendirdim. Yok, mantığım yok benim ya. Aa, bak ya. Bak ya. Haydi. Oh.
Hadi gel de bitiyor işim hadi.
Hay arkadaşlar ucunda kaldım, gördünüz mü ya? Çok riskli anlardayım şu anda.
Hemen tabii ki. Ne yap?
Yine ucunda kalıyorum gibiydi. Ama kalmadım işte. Kalmadım işte. Şanslıyım. Şimdi şanslıyım demeyeyim, gebereceğim. Kesin gebereceğim arkadaşlar ya işte. Klasik benim videom. Klasik benim şanssızlığım. Klasik benim tanıyanlar. Daha ne diyorum? Klasik.
Eko, eko alır.
Klasiğinize. Oy arkadaşlar çok yoruldum ya. Tabii siz dinlerken yorulmuyorsunuz ama ben yoruluyorum. Burada. İyi.
İçeri geçince sorarsın.
Uhu, uhu. Checkpoint canımsın sen benim. Şöyle. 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 Arkadaşlar ben direkt salladım ve tuttu. Hiç sallamalı tutmalıyım. Sallanmalı tutmalı. Oha, oyun troll diyordum. Şanssızlığımı gördünüz siz benim.
O da buraya gider. Oraya gider.
Efendim.
Dur. Hepiniz.
Of boş ver ya.
Hepiniz.
Boş ver boş ver. Boş ver. Tamam korkma boş ver.
Videodasınız.
Mini kocam diye.
Ha, ha. Ölseydim vallahi billahi çok çıldırırdım arkadaşlar. Bana ne? Bana ne ya? Bana ne? Ya. Ya. Hadi. Haydi arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Geçebilirim. Başarabilirim. Kendime inanıyorum. İlk defa gelmediğim bir yere geldim. Oley. Herhalde gelecektim. <laughs> İşte böyle bir sinirli çocuk var. Dünyada o da benim.
Hayır sakın.
Haydi. Haydi. Zıpla şuraya. Şuraya da zıpla. Şuraya zıpla. Sakın. Ay abi çok pis küfür ederdim. Oradan düşseydim. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.